Uzun bir halatın bir ucundan tuttuğunuzu ve yukarı aşağı ritmik olarak salladığınızı farz edin. Şimdi bunu daha iyi anlayabilmeniz için size bir görsel getireceğim. Evet, bu görseli esasen Kuantum Mekaniğine Giriş adlı David John Griffiths'in kitabından aldım. Ki esasen bunu çok fazla yapmam ama kitaptan direktman yazılmış cümleleri okumaya çalışacağım. Şimdi bu görselde şekildeki gibi bir dalga olduğunu varsayalım. Bir kişi esasen size dalga tam olarak nerededir diye sorarsa onun biraz çatlak olduğunu düşünebilirsiniz. Dalga tam olarak hiçbir yerdedir ve olsa olsa aslında söz gelimi elli feet'lik, ki esasen illa bu kadar da olmak zorunda değil, elli feet'lik bir bölgeye yayılmış olabilir. Öte yandan bu kişi dalga boyu ne kadardır diye sorarsa ona anlamlı bir yanıt verebilirsiniz. Yaklaşık altı feet. Tersine halat ani bir hareket, yani dalga atması, atmasını, dalga atması verseydiniz şöyle bir görselle karşılaşırdınız. Ki esasen bu da bunu tam olarak niteliyor. Bu, bu şekilde bu şekildeki gibi bir halat üzerinde hareket eden oldukça dar bir atma elde ederdiniz. Bu görseli aslında belli başlı yerlerden e, alışığız. Momentumu iyi bilinen durumlarda Dirac delta fonksiyonunun momentumu iyi bilinen durumlarda nasıl bir grafiksel görüntü olduğunu belirtmiştim. İşte bu da tam olarak ona benziyor. Ki zaten bir önceki videolarda genelleştirilmiş Heisenberg belirsizlik ilkesinin iki tip ispatını yaptıktan sonra artık bunu uygulamanın vakti geldi. Şimdi hemen e, paragrafa devam edeyim. Direktman yazılmış olan paragrafa devam edeyim. Bu durumda ilk soru, yani dalga tam olarak nerededir sorusu makul bir cevap alabilir. İkincisi ise dalga boyu ne kadardır sorusu anlamsız olacaktır. Hareket periyodik olmadığından dalga boyunu nasıl tanım, tanımlayacağız? Ki zaten bu bizim en önemli sorumuz, sorunumuz. Kuşkusuz dalganın oldukça iyi lokalize olduğu ve dalga boyunun oldukça iyi tanımlı olduğu, e, olduğu da bilinir. Ki zaten iyi tanımlı olduğu ara durumlarda da betimleyebilirsiniz. Ama bu durumda kaçınıl-, kaçınılmaz bir şekilde bir değişim söz konusu olur. Dalganın konumu ne kadar belirli ise dalga boyu da o kadar belirsiz olur. Ki biz bunu durumu iyi bilinen durumlar fiziksel durumlar değilken belirtmiştik. Zaten bunu söylemiştik. Madem buradaki ikilik, e, ikili var ve bunun esasen tersi de doğru. Bizim bunu Fourier analizinde bir teorem ile tüm bunları tam olarak ver, verebiliriz. Ancak bu aşamada yalnızca nitel bir araştırma yapıyoruz dem, demiş David John Griffiths. Evet, bayağı uzun bir paragraf okudum. Şimdi artık kendi diyeceğimden bahsedeyim. Önceki videolarda genelleştirilmiş Heisenberg belirsizlik ilkesinden bahsettiğimi biraz önce de söyledim. Bu videoda ise o belirsizlik ilkesini momentum ve konum operatörleriyle uygulayacağız. Şimdi öncelikle şunu bir belirtmek istiyorum. X eşittir X operatörüne bir dönüşüm yapalım. Zaten burası bu şekilde. Ve esasen P operatörü de eşittir. Eksi i çarpı E, H çizgi H çizgi bölü I şeklinde yazabiliyoruz. Çarpı nabla operatörü olacak. Bunu hemen x bölümü için yapalım. Px eşittir. Yine aynı şey E, H bölü H, H bölü I, H çizgi bölü I çarpı del bölü del x olacak. Evet, buradaki iki e, durum önemli. Şimdi ise genelleştirilmiş Heisenberg belirsizlik ilkesini hatırlayalım. Genelleştirilmiş Heisenberg belirsizlik ilkesi bize şunu der. Standart sapma cinsinden ki esasen varyans cinsinden birbirleriyle ilişkilidir. A operatörünün varyans cinsinden ifadesi ile B operatörünün varyans cinsinden ifadesi e, çarpımı büyük ya da küçük olmakla e, büyük ya da küçüktür. bir bölü iki çarpı mutlak ve mod içerisinde, mutlak değer içerisinde bizim şöyle şekilde belirtelim. A ile B operatörünün normal komütasyonunun beklenen değerinin e, mutlak değerinden mutlak değeri çarpı bir bölü ikiden büyük ya da küçüktür demiştik. Biraz karmaşık oldu biliyorum ki zaten bu görsellerle de ilişkilendireceğim. Genel olarak gösterim bu şekildeydi. Bize genelleştirilmiş Heisenberg belirsizlik ilkesi bize bunu der. Şimdi ise bizim buradaki A ve B operatörleri yerine konum ve momentum operatörlerini yerleştirelim. Bakalım neler elde edeceğiz. Şimdi öncelikle bizim buradaki ifadeyi yaptık ki Px cinsinden yazacağım. Ee, sigma x çarpı sigma px büyük ya da küçüktür. bir bölü iki mod içerisinde ve beklenen değer içerisinde x ile Px'in, şöyle operatörleri yazalım. Komütasyonun beklenen değerinin mutlak değeri. Bizim buradaki ifadeyi tam bir şekilde ölçebilmemiz için buradaki ifadenin ne olduğunu bulabilmemiz lazım. Ki biz de zaten bunu yapacağız. Birinci aşama. İlk önce buradaki ifadeyi bulalım. X ile Px'in komütasyonu. Tabii buradaki ifadenin bir operatör cinsinden yazılması için ben buradaki ifadeyi F ile çarpıyorum. Geri genelleştirdiğimizde zaten ne olacağını anlayacaksınız. Bizim buradaki ifadeyi şu şekilde yazabilmemiz lazım. Ki zaten komütasyon kurallarını da hatırlıyoruz. Şu olacaktır. X çarpı Px çarpı F eksi Px çarpı X çarpı F. Yani esasen şuradaki ifadeleri şu şekilde içerisine aldığımızda yapabiliriz ki notumda böyle bir parantez yok, notlarımda böyle bir şey yok ama yine de ben size belirteyim, kafanız karışmasın. Bu şekilde belirtebiliyoruz. Şimdi momentum operatörünü içeriye yazalım arkadaşlar. X çarpı H bölü I çizgi çarpı del F bölü del X. Hemen şu şekilde yazalım ve eksi H bölü I çizgi çarpı del bölü del X çarpı X çarpı F. Ki zaten buradaki ifadeyi açılım türevinden, çarpımın türevinden biliyoruz. Şu şekilde de yazabiliriz buradaki ifadeyi. Ki ben esasen şuradaki şeyi şu şekilde daha net bir görebilmeniz için şu şekilde yazacağım. I bölü E çizgi çarpı del F bölü del X Eksi h bölü i çizgi. Ondan sonra çarpı, açalım buradaki ifadeyi. X çarpı del f bölü del x. Ondan sonra artı f çarpı del x bölü del x. Gerekli sadeleştirmeleri şimdi yapmanın tam sırası. Zaten x'in x'e göre adi veya kısmi türevi bir bir bire eşittir. Yani buradaki ifadeyi almak mecburiyetinde değiliz arkadaşlar. Peki bu şekilde yaptığımızda ne oluyor? X çarpı h bölü i çizgi çarpı del f bölü del x eksi i h çarpı i bölü e çizgi çarpı x del f bölü del x birbirine eşit olduğundan, ki buradaki ifadeler bu şekilde olduğundan, şuradaki ifade ile şuradaki ifade sadeleşecek ve bizim şuradaki, ki biraz daha yukarı alalım ki alanımız kalsın, ifademiz gerçekleşecek. Ki eksiler cinsinden de düşünebilirsiniz ki şurası şu şekilde olur. Eksi h bölü i çizgi çarpı f, başka bir ifadeyle de h çarpı i çarpı f. Evet, i'nin kök eksi bir olması bizim için bu kadar önemli. Demek oluyor ki komütasyonumuzu bulduk. E, f'leri birbirlerinden çekerek zaten bizim buradaki x ile px'in birbirleri e, şuna eşit olduğunu, i çarpı h çizgiye eşit olduğunu biliyoruz. O zaman gelelim burada, buradaki ifadeyi şuna yazalım. Del x çarpı del px büyük ya da küçüktür bir bölü iki çarpı mod içerisinde i çarpı h'nin beklenen değeri, ki esasen buradaki ifade komite ettiğinden çıkarıyoruz ve mod. Şimdi buradaki ifadeler sabittir. Bu sebepten ötürü bizim buradaki ifadeleri arkadaşlar şu şekilde belirtelim. Hatta daha küçük bir silgi alalım. Beklenen değerden dışarı alabiliriz. Yani burası, buradaki ifade oldukça kolay bir şey. Buradaki ifadeyi de silelim. Ve zaten şunu da biliyoruz ki lineer cebirden, kompleks analizden biliyoruz. İ'nin modu zaten bir. Bunu biliyoruz. Yani buradaki ifade çıkacak. H çizgi çıkacak. Ve o zaman ben şuradaki ifadeyi elde edeceğim. Artık şuradaki yer kalmadığı için şuradaki köşeye yazıyorum. X D, X'in standart e, varyans açısından değeri çarpı P X'in varyans açısından değeri büyük ya da küçüktür H çizgi bölü ikiye e, ikiden büyük ya da küçük olacak. Ki zaten buradaki ifadeyi Heisenberg belirsizlik ilkesini yazdığınızda internette ilk bu çıkar. Ki genellikle böyle olmasa bile. İlk önce genelleştirilmiş Heisenberg belirsizlik ilkesi anlatılır ve sonra buradaki ifade bulunur. Şimdi buradaki ifade zaten X ve P X cinsinden Heisenberg belirsizlik ilkesi. Şimdi biz biraz önce okuduğum ki <laughs> şey kitaba döneyim. Şimdi aslında şüphe, hiç şüphesiz buradaki sonuç herhangi bir dalga hareketine ve özellikle de kuantum mekaniksel dalga fonksiyonuna elbette uygun olabilir arkadaşlar. Psi dalga, yani psi dalga, e, dalga fonksiyonunun dalga boyu ile parçacığın momentumunun arasındaki ilişki de zaten de Broglie formülüyle verildiğini daha önceki videolardan öğrenmiştik. Hemen hatırlatmak için yazalım.
P eşittir H bölü lambda veya başka bir ifadeyle de iki pi çarpı H çizgi bölü lambda şeklinde verilmeli. Tamam, buradaki ifade bu şekilde ve böylelikle de dalga boyunda bir yayılma, momentumda bir yayılmaya karşılık gelecek. Bu durumda genel gözlemimiz bir parçacığın konumunun ne kadar belirliyse momentumunun o kadar belirsiz olduğunu söyler ki zaten bu denklemde bunu söylüyordur. Yani bizim yorumlarımızdan en önemlisi bu. Ki buna da belirsizlik ilkesi deniyor. Belirsizlik ilkesinin ne anlama geldiğini aslında çok iyi anlamamız lazım. Konum ölçümleri gibi momentum ölçümleri de kesin yanıtlar verirler. Buradaki yayılma özdeş olarak hazırlanmış sistemler üzerindeki ölçümlerin özdeş sonuçlar vermediğini işaret etmektedir. Zaten buradaki dalgaları bir elektron gibi düşünecek olursak denk, e, eşitsizlik gayet iyi çalışıyor. Buradakiler sadece onların makro dünyadaki makro halleridir. Elektron cinsinden düşünmeyin. Biz buradaki ifadeyi dalga denklemiyle de çözebiliriz makro dünyada olduğu için. Ancak elektron gibi oldukça küçük ifadeler klasik mekanikten dışarıdırlar ve bizim buradaki ifadeleri doğru düzgün çözmemizi engellerler. Şimdi zaten eşitsizlik de bu sebepten ötürü çalıştığını da söyledim. Şöyle biraz turkuaz yeşil alayım. Madem buradaki ifadeler bu şekilde. Eğer dilerseniz ki psi'yi, dalga fonksiyonunu bir noktada yerelleşmiş keskin bir tepe şeklinde tanımlayarak ardışık konum ölçümlerinin birbirine çok yakın değerler vereceği bir durum kurgulayabilirsiniz. Zaten dalga fonksiyonunun grafiksel görüntüsü de budur ki ben süperpozisyonla ilgili bir video yaptığımda da buna değinmiştim. Buradan da zaten hatırlıyorsunuzdur diye umuyorum. Şimdi madem buradaki kurgulayabiliyoruz ancak karşılığında bir bedel ödememiz lazım. Bu durum üzerinde yapılacak momentum ölçü, ölçü, ölçümleri oldukça dağınık olacaktır. Yani konumu bilmek istiyorsanız momentumu bilemezsiniz arkadaşlar. Bizim makro dünyamızdaki en mikroskobik dünyamızdaki en önemli şey de bu. Ya da psi'yi uzun bir sinüzoidal, yani başka bir ifadeyle dalga olarak tekrarlanabilir momentum değerleri veren bir durum hazırlayabilirsiniz. Fakat bu kez de konum ölçümleri dağınık olacaktır. Yani momentumu biliyorsanız konumu bilemeyeceksiniz. Şüphesiz eğer kötü bir ruh hali içindeyseniz de zaten ne konumun ne de momentumun iyi tanımlı olduğu bir durumda yararlanam- yararlanabilirsiniz. Yaratabilirsiniz pardon. Ki zaten bunu da paragraftan okudum ama bizim burada gösterdiğimiz denklemler bir eşitsizlik olup da bizim x'in varyans açısından değeri de ki esasen sigma x ve sigma px'in ne kadar büyüklükte olabileceği üzerine bir sınırlama getiremiyor. Yani aslında kuantum mekaniği burada bizimle biraz oyun oynuyor da diyebiliriz. Örneğin çok sayıda tümsekler ve çukurlar içeren periyodik yapısı olmayan bir dalga fonksiyonu seçerek bunu da görebilirsiniz. Şimdi buradaki psi x ve psi px'i nabla cinsinden de düşünebilirsiniz. Nabla cinsinden düşündüğünüzde ki zaten yine aynı sadeleşmeler olacaktır. Tavsiye ediyorum, video durup Videoyu durdurup kendiniz de buradaki işlemi yapabilirsiniz. Çok da zor bir işlem değil. Ancak şimdi asıl benim kaynak kitabımdan bundan bahsedelim. Buradaki ifadeleri biraz videoyu da çok uzatmak istemiyorum. Ancak normal klasik mekanikteki konum momentum uzayları cinsinden yazmaya çalışalım. Yani bunları şu şekilde yazmaya çalışalım arkadaşlar. Bizim Q J ile esasen P K'ları, bunlar da birer operatördür, komite işlemini belirtelim. Buradaki ifade de I çarpı H çizgi çarpı delta J K olacaktır tahminen. Buradaki ifadeleri biraz önceki ispattan çıkarabilirsiniz. Çok zor değil. Şimdi buradaki sıra değiştirme yani komütasyon bağıntısına da uyuyorlar. Eşitsizlikte bunlar yerine konur ise bizim A'mız yani A operatörümüz Q J, B operatörümüz şu şekilde yazalım P K ve esasen C operatörümüz de I çarpı H çizgi çarpı delta J K olur. Ve bu arada gelmişken de belirtelim. Buradakiler illa sigma x olmak zorunda değil. Bunları delta x ile delta P X de belirtebiliriz. Sonuçta belirsizlik belirtilebilir. Buradaki ifadelerle bu şekilde oynayabilirsiniz. Buradaki değerler yerlerine konulursa şuradaki eşitsizlik oluyor ki ben zaten şimdi o şekilde yazacağım. Delta şu şekilde yazalım. Q J çarpı delta P K büyük ya da küçüktür bir bölü iki mod içerisinde şu şekilde I çarpı H çizgi çarpı delta J K'nın beklenen değeri eşittir. Yani başka bir ifadeyle de bir bölü iki çarpı H çizgi çarpı delta J K şeklinde yazılabilir. Buradaki ifade zaten çıkabilir. Bunu da belirtelim. Zaten burası bu şekilde. Ki zaten klasik mekanikten hatırlıyoruz ki Q J eşittir X virgül Y virgül Z veya başka bir ifadeyle de R şeklinde yazılır ise siz P X'i de normal Einstein notasyonunda da yazabilirsiniz bu arada. P X virgül P Y virgül P Z şeklinde yazalım. Pardon, P K'yı yazacağız. P K nasıl böyle oluyor diyebilirdiniz. P K'yı bu şekilde yazacağız ki J ve K da cinsinden de yazabilirsiniz. J ve K'yı da X, Y cinsinden şu şekilde yazalım. K eşittir X virgül Y virgül Z cinsinden yazalım. Buradaki değerler bu şekilde yerine konur. Ve buradaki bağıntıdan da esasen e, biraz önce gösterdiğim şuradaki eşitsizlikler elde edilir. Şöyle biraz daha aşağıya kaydıralım. Delta X çarpı delta P X büyük ya da küçüktür H çizgi bölü ikidir. Bunun aynısını Y cinsine yazalım. Delta Y çarpı delta P Y çarpı e, daha doğrusu büyük ya da küçüktür H çizgi bölü iki. Veya işte Z cinsinden yazalım. Delta Z çarpı delta şu, şu, şu şekilde belirtelim. Delta P Z büyük ya da küçüktür H çizgi bölü iki şeklinde yer alır. Ki buradaki ifadeler başka şekilde de modellenebiliyor. Bir sonraki videoda ise bunun bir örneğini yapmaya çalışacağım arkadaşlar. Biraz böyle pekiştirmek istiyorum buradaki eşitsizliği. Bir sonraki videoda görüşmek dileğiyle.